Çaycı Emin Efendi, Bediüzzaman'ın ziyaretçi trafiğinin ayarlanması ve emniyetçe bu ziyaretçilere bir sıkıntı verilmemesi için insanlara yardımcı oluyordu. Abdullah Yeğin de Çaycı Emin Efendi'den yardım görenlerdendi.
Ara sıra fırsat bulduğumuz zaman ben yanıma dindar arkadaşları alıp Üstad'ı ziyarete gidiyorduk. Üstad bazen sabahleyin gidersek diyordu ki bugün gıra çıkacağız. Böyle beraber Feyzi Efendi, bir de Emin Efendi vardı şeyde, Nasrullah şadırvanında cemaate çay yapardı. Şadırvandan akan sudan orada böyle baskıyla şeyden yanan bir gaz ocağı vardı. Gaz ocağında su ısıtırdı, çay yapardı. Emin Efendi cemaate çay yapar. Ondan kazandığı parayla geçinirdi. Emin Efendi sonradan anladı ki o da Vanlıymış. Vanlı ve iyi bir ailedenmiş. Tanınmış böyle bir aşiret reisi gibi muhterem bir zatmış. İşte onu da sürgün etmişler o zaman. Bu Şeyh Said hadisesinden sonra Şeyh Said hadisesiyle alakadar olabilir. O yahut karışıklık çıkarabilir diye o da işte orada ondan haber alırdık. O da üstad burada derse biz üstadı ziyarete gelirdik. O şekilde onunla da dost olduk. Onun Çaycı Emin Efendi'nin bir de kardeşi vardı Bahri isminde. O da o Nasrullah Camisi'ne yakın bir yerde kahvecilik yapardı.